Turkof America takipçilerine New York'tan iyi yayınlar dilerim. Birleşmiş Milletler çatısı altında 30 ülkeden 230 bilim insanının hazırladığı rapora göre ozon tabakasının iyileşme yolunda olduğu ve 2 ila 40 yıl içinde eski haline dönebileceği açıklandı. Birleşmiş Milletler Çevre Program öncülüğünde her 4 yılda bir yayımlanan ve Montreal Protokolü'ndeki gelişmelerin ele alındığı rapora göre atılan adımlar ozon tabakasına insan eliyle verilen zararı geri döndürülebilir noktaya getirildiği ortaya koydu. Dünya Meteoroloji Örgütü, Ulusal Okyanus Atmosfer İdaresi, Ulusal Havacılık ve Uzay İdaresi, Avrupa Komisyonu tarafından 30 ülkeden yaklaşık 230 bilim insanının katkılarıyla yayımlanan rapora göre ozon tabakasının 2040 yılında delik ortaya çıkmadan önceki 1980 değerlerine dönmesi ve aynı durumun Antarktika'da 2066, Kuzey Kutbu'nda ise 2045 yılında gerçekleşmesi bekleniyor. İlk kez 1985 yılında Antarktika üzerinde ozon tabakasında oluşan deliğin tespiti üzerine 1987 yılında Birleşmiş Milletler tarafından çatısı altında imzalanan Montreal Protokolü ile ozon tabakasının incelmesinden sorumlu çok sayıda maddenin üretimini aşamalı olarak durdurarak ozon tabakasının korunması amaçlanmıştı. Türkiye protokole 1991 yılında dahil olmuştu. Bir başka haber ise Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 9 Ocak tarihinde oy birliğiyle aldığı karar ile Türkiye'den Suriye'nin kuzeybatısına çok ihtiyaç duyulan gıda, ilaç ve diğer yardımları taşıyan kamyonlar 6 ay daha hayat kurtaran yolculuklarına devam edecek. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres sözcüsü aracılığıyla yaptığı açıklamada söz konusu sınır ötesi insani yardım operasyonunun bölgedeki 4.1 milyon insan için vazgeçilmez bir can simidi olduğunun altını çizdi. Açıklamada yardımların devam etmesi kararını Suriye'de insani ihtiyaçların çatışmaların başladığı 2011'den bu yana en yüksek seviyelere ulaştığı ve insanların sert bir kış ve kolera salgınıyla boğuştuğu bir dönemde alındığını belirtti. 10 Temmuz tarihine kadar uzatılan karar ile Suriye'nin Babu hava sınır kapısı üzerinden bölgeye yardım ulaştırılıyor. Yeni gelişmeleri aktarıyor olacağım.